Merhaba, bu videomuzda koyu 5 bambu zebra perdeyi inceliyoruz. Bambu zebra perdeler, ev ve ofisler için en çok tercih edilen perde modelleridir. Kalın gramajlı dokusu ve bambu lifi görünümüyle mekanlarda ahşap sıcaklığını yaşatmaktadır. Bambu zebra perdelerde yaklaşık 30 renk bulunmaktadır. Zebra perdelerimizin tamamı özel ölçü olarak standart alüminyum kasalı üretilmektedir. Sipariş esnasında alüminyum kasa için herhangi bir ücret farkı alınmamaktadır. Kullandığımız mekanizma birinci kalite olup 24 ay garanti kapsamındadır. Zebra perdeler çift katmanlı üretildiğinden hem tül perde hem de güneşlik olarak kullanılabilir. Ürünlerinizin kargo süresince zarar görmemesi için özel muhafazalık kollerde gönderiyoruz. Uzun ömürlü ve sağlıklı bir zebra perde kullanımı için perdelerinizi en geç 3 ayda bir Türkiye'nin ilk perde temizleyicisi olan perdesiyle temizlemenizi tavsiye ederiz.